Arkadaşlar merhaba, adım Ersin Yücel, öğrenci numaram 180721044, Elektronik Haberleşme Uzaktan Eğitim Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün bilgisayar ağları ve nesnelerin interneti ile ilgili hazırlamış olduğum ödevimi konu başlıkları ile birlikte sizlere sunmak istiyorum. İlk olarak IoT nedir? IoT, dünyada açma ve kapama düğmesi olan elektronik veya mekanik her şeyi bağlama teknolojisidir. İnternete bağlı olan cihazlar bizim kendisine tanımladığımız bilgiler doğrultusunda 24 saat boyunca bizim tanımladığımız işlevleri yerine getirmektedirler. Bunlar nelerdir? Kısaca özetleyecek olursak, telefon görüşmesi, sesli ve yazılı haberleşme, online alışveriş, evimizdeki kombinin açılıp kapanması ve akıllı ev sistemleri için ısı ölçerler, perdelerin açılıp kapanması için mekanik sistemlerin kontrolü, güvenlik kameraları, toplumsal kullanım amaçlı trafik yoğunluğunun tespiti, hava kirliliğinin tespiti, çevreye zarar veren kurumların tespiti, insanların sosyal aktivitelerinin geliştirilebilmesi için ilgili birden çok örnek verilebilir. İnternete bağlanabilen cihazlarda artık günümüzde rahat bir şekilde ulaşılabilmekte ve ticari olarak da büyük bir pazar haline gelmektedir. Ağ nedir? Ağ en az iki tane olmak şartı ile bilgisayar ya da ağa bağlanabilen tarayıcı ya da yazıcıların birbiriyle bağlanarak temelde bilgi alışverişi yapmalarını sağlayan ortak paylaşım platformudur. Eğer sadece iki tane cihazı birbirine bağlayacaksak bunları direkt birbirine bağlayabiliriz. Eğer birden çok cihazı birbirine bağlayacaksak ortak bir bağlantı cihazı kullanmak daha bir pratik ağ oluşturmamıza imkan tanıyacaktır. Bir ağ yakın olan bir bilgisayarı bağlayabildiği gibi uzak mesafelerde bulunan ağları da birbirine bağlayabilmektedir. Eğer sadece iki tane cihazı birbirine bağlayacaksak cross kablo ile birbirine bağlayabiliriz. Ancak birden çok cihaz bağlanacaksa hub ya da switch ile bağlanmalıdır. Yakın ağlarda hub ya da switch kullanılmaktadır. Kablolu ağlar kablosuz ağlara göre daha hızlı çalışmaktadır. Pratikliği ve kullanımı açısından yaygın olarak tercih edilen ağ yapısı star topolojisidir. Star topolojisinde bütün bilgisayarlar bir merkeze bağlıdır ve bu merkezdeki ağ cihazı gerekli olan bütün haberleşmeyi sağlamaktadır.
İnternet nedir? İnternet bir paket anahtarlama mantığı ile çalışan bir ağ yapısıdır. Dünya üzerinde herhangi bir merkezi noktası bulunmayan birden çok ağların birbiriyle olan bağlantısı ile oluşan ağ yapısıdır. Paket anahtarlama mantığında gönderilen veriler paketler halinde alıcıya gönderilmektedir. Gönderilecek veriler birden çok yol kullanılarak gönderilebilmektedir. İnternetin kullanıcılara ulaştırılabilmesi için çeşitli internet hizmeti sağlayıcıları tarafından pazarlaması da yapılmaktadır. Bir kullanıcının bir web sitesine ulaşabilmesi için her bilgisayarın ve ağın bir adresi verilerek sağlanmaktadır. Yerel ağ üzerinde ve diğer ağlara bağlı bir bilgisayarın haberleşebilmesi için IP adreslerine ihtiyaç duyulmaktadır. Ayrıca data center'larında her birinin birer IP adresleri mevcuttur. Kullanıcılara web sitelerine ulaşabilmeleri için bir alan adı, domain adresi de kullanılmaktadır. İnternette kullanıcıların web sitelerini tıkladığında hangi IP'ye gideceğini söyleyen bilgisayarlar da bulunmaktadır. Bu bilgisayarlara DNS server denilmektedir. Kullanıcılara gönderilen verilerin sağlıklı oluşturulabilmesi için veriler paketler halinde gönderilmektedir. Bu verilerin aktarımına paket anahtarlamalı veri aktarımı denilmektedir. Ağ çeşitleri nelerdir? Ağ genellikle büyüklüğüne göre çeşitlendirilmektedir. LAN, yerel ağ. Ev ve iş yerlerindeki birden çok bilgisayar ve buna bağlı cihazların olduğu ağ yapısına denmektedir. PAN, en küçük ağ yapısıdır ve bizim kendi cihazlarımızı bağladığımız ağ çeşididir. Bluetooth, kızılötesi ve NFC ile ağ bağlantıları kurulabilmektedir. LAN, iş yerimizde ya da ofiste bir grup insanın ortak amaç için çalışanların bir ağ yapısını oluşturmaları ile meydana gelmektedir. Kablolu ya da kablosuz olarak kurulabilmektedir. LAN ağlarda Ethernet cihazı ya da switch ile bağlanılabilmektedir. CAN, kampüs alan ağları, üniversite ya da kamu kurumları gibi birden çok bina ve bu binaların içindeki bilgisayarları birbirine bağlamak için oluşturulan ağ çeşididir. MAN, Metropolitan Area Network, bir şehirdeki onlarca evdeki ve kurumsal kullanıcıların birbirine bağlandığı bağlantı çeşididir. SAN, Storage ağ bağlantısı bilgi depolama görevi yapan serverların birbirine çok yüksek hızlarda bağlayan ağ çeşididir. WAN, geniş alan ağı, büyük ağların birbirine bağlandığı ağ çeşididir. Bu ağ çeşidinde birden çok şehirde ve binalarda bulunan cihazlar birbirine bağlanmaktadır.
LAN yerel ağ yapısı ve kullanıcıların bağlantı cihazları nelerdir? Yerel ağlarda hub ya da switch kullanılmaktadır ve star topolojisi ile yapılandırılmıştır. Hub, yerel ağlarda kullanılan bu cihaz sadece bir tekrarlayıcıdır. Bir girişinden aldığı sinyali diğer ağ üzerinde bulunan cihazlara tekrarlayan ve herhangi bir ayarı olmayan basit bir ağ bağlantı cihazıdır. Switch, aynı hub cihazı gibi diğer bilgisayarları birbirine bağlayan bir bağlantı cihazıdır. Switchler hub cihazlarından farklı olarak diğer aygıtlara bağlantı kurarlarken bağlantı kuracak cihaza ait olan MAC adreslerini hafızalarında tutarlar. Veri paketlerinin hangi cihazdan gelip hangi cihaza gideceği bellidir. Herhangi bir bilgisayar haberleşmek istediği zaman switchler gelen veri paketleri içerisinde hali hazırda verilerin hangi bilgisayardan geldiğini ve hangi bilgisayara gideceğini okuyarak sadece hedef bilgisayarı tespit ederek gelen veriyi sadece gitmesi gereken bilgisayara veya aygıta göndermektedir. Böylece veriler sadece gitmesi gereken cihazlara yönlendirilmekte ve cihaz gereksiz veri iletişimi ile meşgul olmamaktadır. Router. Switch ya da hub'dan farklı olarak routerlar daha gelişmiş seviyede bağlantı kuran cihazlardır. Eğer daha büyük ağlara birbirini bağlayacaksak ya da internet bağlantıları kuracaksak router kullanmamız gerekmektedir. İnternete bağlanma ihtiyacımız varsa bir hub ya da switch yeterli olmayacaktır. Eğer internet bağlantısı kuracaksak MAC adresleri ile çalışan bir cihaz ihtiyacımıza cevap vermeyecektir. İnternet teknolojisi IP adresleri ile çalışmaktadır. Artık sadece MAC adresleri ile değil IP adresleri ile de çalışabilen ve bu işlemler üzerinden yönlendirme yapabilen router cihazlarını da kullanmamız gerekmektedir. Routerlar IP adreslerini okuyup iki farklı ağdan gelen paketleri IP adreslerine göre ilgili ağa aktarabilirler. Bir internet ağına bağlanabilmek için yerel ağ üzerinden kurduğumuz cihazımızı router ile diğer ağlara ve bununla birlikte dünya çapında diğer ağlara da bağlayabilmekteyiz. Modem ve router arasındaki farklar nelerdir? Modem cihazı bir iletişim teknolojisini başka bir iletişim teknolojisine çeviren bir cihazdır. Router ise farklı ağlardan gelen veri paketlerini hedefe yönlendiren bir cihazdır. Modem ADSL teknolojisi ile analog bir sinyal üzerinden gelen bir sinyali dijital sinyaline çevirmektedir. Yani modülasyon ve demodülasyon işlemi yapmaktadır. Routerlar ise IP IP yönlendirmesi yapan cihazlardır. Kullandığımız routerlar aynı zamanda switch görevi de görmektedir. Ayrıca ülkemizde kablolu TV ve internet hizmeti de sunulmaktadır. Kablolu TV hizmetinin içerisinde ayrıca internet hizmeti de bulunmaktadır. Bu hizmet içerisinde bulunan interneti kullanabilmek için yine farklı türde modem cihazlarını kullanmamız gerekmektedir. Evimizde kullandığımız modemlerimizin içerisinde modem, router ve switch cihazı bir arada bulunmaktadır. Şekildeki şemada internet bağlantısının router, switch, server üzerinden bir grup çalışma grubu olan bilgisayarlara nasıl bağlandığını şematik olarak görebilmekteyiz. IP adreslemesi nedir? Nasıl çalışır? Bir fiber kablolu ile internet bağlantısı IP yönlendirmesi yapan router cihazımıza gelmektedir. Switchlere ise fiber internet gelmekte ve switchlerin içerisinde modülasyon ve demodülasyon işlemini gerçekleştiren modem cihazları da bulunmaktadır. Ve modülasyon ve demodülasyon işlemini yapmaktadır. Diğer başka ağlara bağlı bulunan her bilgisayarın birer IP adresi bulunmaktadır. Örnek olarak 192.168.0.3 gibi. Aynı ağa bağlı cihazların, bilgisayarların IP adreslerinin soldan itibaren belli bir yere kadar aynı olduğu görülmektedir. Aslında bu bilgisayarların aynı ağa bağlı olduğunu ifade etmektedir. Sağdaki bir bitlik sayı ise farklıdır. Switch'in her bir portu farklı bir IP adresine bağlıdır. Ayrıca router cihazının bize gelen tarafında da bir IP adresi bulunmaktadır. Router cihazlarının bize gelen tarafındaki IP adreslerinin bizim ağımızın IP adresleri ile uyumlu olması gerekmektedir. Dış dünya ile bağlantılı olan tarafının ise hangi ağ ile haberleşecekse o ağla uyumlu olması gerekmektedir. IP adresi nedir? IP adresi numaralardan oluşmaktadır. Her bir bilgisayarın, cihazın ve de ağın IP adresi bulunmaktadır. IP adresi genel olarak iki parçadan meydana gelmektedir. Soldaki kalan belli bir kısım aynı ağa bağlı olan cihazların birbirini tanıyabilmesi için gerekli olan bilgidir. Sağdaki kalan bir bitlik kısım o ağdaki her bir bilgisayarı farklı olarak adreslemek için kullanılan ikinci kısımdır. Sol taraftaki kısma network adresi, sağ taraftaki kısma ise host adresi denilmektedir.
Günümüzde iki farklı türde IP adresleme tekniği kullanılmaktadır. IP ve IP version 4 ile IP version 6 kullanılmaktadır. Şu anda IP version 4 bütün dünyada kullanılmaktadır. Ancak IP version 4 dünya üzerindeki bütün cihazlara yetmemektedir. IP version 6'ya özgü kendine has bir IP numarası verilmesi gerekmektedir. IP version 4'te 32 bitlik bir adresleme yapılmaktadır. 32 bit 4 parçaya bölünmüştür. 8 bitlik her bir parçaya da oktet denilmektedir. 8 bitte minimum yazılacak sayı 0, maksimum yazılacak sayı ise 255'tir. 66, 94, 234, 13 toplamda adresleme sayısı ise 4 milyar 294 milyon 967 bin 296 farklı adresleme yapılabilmektedir. IP version'da ise 32 bitlik yerine 128 bitlik kodlama kullanılmaktadır. Buradaki şemamızda ise 3 tane farklı ağın, bilgisayar ağının router üzerinden birbiriyle nasıl haberleştiğini şema üzerinde görebilmekteyiz. Bu örnek ağda kendi aralarında 3 adet ağ grubu vardır. Bu ağ gruplarının kendi aralarında IP adresleri bulunmaktadır. Bu ağların internete bağlanabilmesi için bir portu da router'a bağlıdır. Router ise kaç tane ağa bağlı ise her bir ağ için ayrı bir IP adresine sahiptir. Buradaki yapıda 3 farklı ağ oluşturulmuş ve ağ içerisindeki cihazlar birbiriyle haberleşirken ağ dışındaki cihazlara ise router'ın yönlendirmesi ile ulaşabilmektedirler. Subnet nedir? Subnet, şekildeki şemamızda da görüldüğü gibi farklı ağ yapısına sahip ağların kendi arasında ağ yapısı oluşturan routerlar tarafından haberleşmesine alt ağ maskesi ya da subnet demekteyiz. Kısaca açıklayacak olursak, yukarıdaki görülen örnekte internet üzerindeki gerçek yapıya benzeyen bir ağ yapısı görülmektedir. Bu tür ağ yapısına ise alt ağ yapısı yani subnet denilmektedir. Burada 3 adet ağ yapısı bulunmaktadır. Buradaki alt ağlar internete bağlanabilmek için router kullanmaktadırlar. Routerlar ise her bir ağ bağlantısı için farklı bir IP adresi kullanmaktadır. Buradaki yapıda routerlar kendi aralarındaki bağlantılarda bir ağ oluştururlar. Her bir router içinde kendi aralarında bağlandıklarında IP adreslerini belirtmemiz gerekmektedir.
Burada kastedilmek istenen nedir? Buradaki routerların bilgisayarların grup üzerinde bulunan bilgisayarların IP adreslerinin girmiş olduğu bir giriş noktaları bulunmakta ve routerların da kendi aralarında giriş ve çıkış noktaları bulunmaktadır. Buradaki giriş ve çıkış noktalarında görüldüğü gibi IP adreslerinin birbirleriyle bağlanırken birbirleriyle uyumlu olmaları gerekiyor. Bu uyumu sağlayabilmek için de IP adreslerinin şekilde görüldüğü gibi routerlarla bağlanırken IP adreslerinin birbiriyle uyumlu bir şekilde verilmesi gerekiyor. Yani burada kastedilmek istenen konu bu. NAT, Network Address Translation nedir? Routerların her bir ucu farklı bir IP adresleri ile bağlıdır. Routerların girişine gerçek bir IP ile gelen paket routerlar lokal alanda kullanılan ağa girdiğinde lokal alanda kullanılan başka bir ağın adresine çevrilmektedir. Routerların bu şekilde çalışması internet üzerinde kargaşayı ve IP adreslerinin birbirine karışmasını önlemektedir. Ev kullanıcıları standart bir IP numaraları kullanabilirken router aracılığı ile bağlantıda routerların kendine has farklı bir IP numarası bulunmaktadır. Bu IP numaralarına gerçek IP adresi denilmektedir. Evde kullandığımız cihazlarda gerçek IP ihtiyacı yoktur. IP version 6 ile özel IP numaralarına ihtiyaç kalmayacak ve bütün cihazlara, dünya üzerinde bulunan bütün cihazlara gerçek IP numarası verilebilecektir. DHCP hizmeti nedir? Kısaca bunu da açıklamak gerekirse, bütün bilgisayarlar birbirleriyle haberleşmek için IP adresine ihtiyaç duyarlar. Her bir bilgisayarın ve ağın kendisine has IP numarası olması gerekir. İnternete bağlı binlerce cihaz var. Bu cihazların otomatik olarak IP adreslerini alabilmeleri için DHCP adlı hizmet bulunmaktadır. Ağa bağlı cihazlarda böyle bir yazılım çalışmaktadır. Ağa bağlanmak isteyen cihazda böyle bir protokol çalışıyorsa ağ cihazımızı ağa bağlanmak isteyen o cihazın IP numarasını otomatik olarak verebilmektedir. Biz kendimiz bilgisayarlarımıza IP tanımladığımız zaman bu tanımlamaya da statik IP denilmektedir. Ayrıca kendimiz ağ üzerinde bulunan bilgisayarlarımıza IP tanımlaması yaptığımız zaman çakışmalar meydana gelmektedir. Ağ üzerinde bilgisayarların IP adreslerinde çakışmalar meydana gelmekte. Bu da bilgisayarın ağ üzerinde çalışmasına engel olmaktadır. DHCP hizmeti de bunun önüne geçebilmek için burada ağ üzerinde bulunan cihazlara, bilgisayarlara otomatik olarak IP numarası verme işlemini gerçekleştirmektedir. Ödevimle ilgili hazırlamış olduğum sunumum bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.